Kadınlarla ne zaman ne konuşulur bileceksin canımın içi.
Haklısın Cenap abi. Bilmiyoruz. Bir laf ettik, kırıldı kız.
Kırılır. Mutlaka gönlünü alacaksın. Ver çiçeğini, öp yanaklarından.
Vereceğim Cenap abi, vereceğim de. İnşallah kayınpeder durumu çakmamıştır. Canıma okur vallahi.
Öp onun da yanaklarından, selamımı söyle. Şükrücüğüm anlayışlı adam.
Ben de bilmiyorum konuşmasını be Cenap abi. Ayağımıza gelen kısmeti teptik bak.
O sana kesik ibrikçi. O iş olacak. Ben bu konularda yanılmam.
Yanılır mısın Cenap abi? Kitabını yazmışım vallahi, kitabını.
Parayı duyunca Sabri Bey fenalık geçirmiş ha Cenap abi.
Geçirdi Aydıncığım. Bir rakam söyledik.
Ne kadar?
Önce on iki bin mark dedik, sonra üç bin marka kadar indik.
Üf, çokmuş hakikaten ya.
O bedava yaptığımızı sanıyormuş anlaşılan Cenap abi.
Öyle anlaşılıyor ibrikçi. Sabriciğim biraz bedavacı.
Bayılır Cenap abi. Ne pintidir o.
Aa,
Dikkatli sür canımın içi. Sarsmadan. Çekerim kulaklarına ha. Çok değerli sanatçılar taşıyorsun bak.
Hemen geliyorum Sevimciğim. Şurada biraz havamı alayım. Mehtap da var. Sen de gel istersen. Hayırsız damat şairlerle geldi Sevim.
Aa Cemil Bey. Ayıp oluyor ama ha. Yaşlısın diye sana saygı gösteriyoruz.
aa, ne gibi şöyle ya?
Prova yapıyoruz. Bunlardan günde dört tane dikiyoruz Sevim'le. Bayram öncesi işleri iyi.
Oh ne güzel, ne güzel. Celil Bey size çok yakışmış.
Benim adım Cemil.
Ee, Cemil canımın içi. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Artık rahat rahat içiyorum böyle. Sevim de mezelerimi hazırlıyor. Hem dikişimizi dikiyoruz.
Ne güzel, ne güzel. Hayat müşterek Cemilciğim. Bir şey soracağım.
Sor.
Sabri Bey'den haber var mı?
Yatıyor.
Yatıyor mu? Vah Sabriciğim vah. Hala yatıyor ha.
Onda hayrı yok. Bayrama çıkmaz görürsünüz.
Aa, ne diyor bu Cenap abi?
O herkesin arkasından öyle konuşur Sıtkı abi. Boş ver.
Ya İbrikçi, Sabriciğime bir geçmiş olsun diyelim.
Hı hı.
Belki hakkını helal eder.
Evet abi.
Sabriciğim maşallah iyi gördüm seni.
Ben de iyi gördüm vallahi.
İyiyim efendim, çok şükür iyiyim. Tansiyonumu da bir kontrol altına alabilsek.
Ne oluyor canımın içi? Çıkıp iniyor mu durmadan?
Maalesef öyle oluyormuş efendim.
Vah Sabriciğim vah.
Resme bakamıyor efendim. Onu görünce şeytanını görmüş gibi oluyor birden.
Ayla.
Efendim anneciğim.
Söyle Sabri Bey'e. Versin ressamın parasını, hakkı geçmesin.
Duydum anneciğim. Açmayın şimdi o konuyu.
Görüyor musunuz efendim? Böyle sabahtan akşama kadar yiyorlar beni ana kız. Tansiyonum nasıl inip çıkmasın?
Rahat olun efendim aman. Sabriciğim biz buraya para konuşmaya gelmedik.
Alırız efendim, aşk olsun. Kaçmıyorsunuz ya.
Anlatamıyorum ki efendim bunlara.
Öyle elinizle göstermeyin bizi efendim.
Ne diyor o elleri kırılasıca? Versin çocukların hakkını.
Ee, Sıtkıcığım kalkalım biz canımın içi.
Kalkalım Cenap abi.
Aa, ne güzel oturuyorduk efendim. Niye kalkıyorsunuz?
Kalkarlar tabii efendim. Başlarını şişirdiniz.
Bu.
Allah Allah.
Evet efendim.
Ama Sabriciğim rica ederim. Sizlerle birlikte olmak bizim için bir zevk.
Ay, duydunuz mu efendim?
Biz şöyle kapıdan bir uğrayıp hatır sormak için gelmiştik zaten efendim.
Eksik olmayın efendim.
Her zaman bekleriz efendim.
Ayla kim geldi kızım?
Bakıyorum anneciğim. Kapıcı kapıcı.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Gel kızım. Tansiyonuma bakıyor efendim. Günde üç kere. Türkan Hanım öyle istedi sağ olsun.
Öyle mi? Ne güzel, ne güzel. Öpüyorum yanaklarından Sabriciğim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Kalkma, kalkma rica ederim. Sabriciğim, senin sağlığın bizim için çok önemli.
Aa evet, çok doğru.
İyi akşamlar. Şu kenarları da parlat ibrikçi.
Parlatıyorum Cenap abi.
Ha güzel. Ya böyle olmuyor. Birkaç eşya almak lazım. Bir masa, birkaç oturacak şey. Ayıp gelip giden dostlara.
Asıl kadınlara ayıp oluyor Cenap abi. Şuraya birini getirmeye utanıyorum vallahi.
Ben de onu demek istiyorum ibrikçi. Eskiciyle konuşsak mı acaba?
Sabri Bey biraz para verse.
Bana öyle geliyor ki Sabriciğimin pek para vermeye niyeti yok.
Hmm, bana da öyle geliyor Cenap abi. Vakit kazanmaya çalışıyor. Cafer numara yapıyor diyor.
Numara mı? Sanmam. Adam gözümüzün önünde fenalaştı ya. Benimkinin burunlarını biraz daha parlat ibrikçi.
Ha, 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 ha. Evde köpek mi var?
Ne gelecek Cenap abi?
Allah Allah, bana mı öyle geldi? Bak yine kapıda. Bir bakıver ibrikçi.
Kim o?
Benim Sıtkı Bey amca, kapat kapıyı. Babamdan kaçıyorum, saklayın beni burada. Zorla köye götürecek.
Ne yaptın yavrum? Gel bakayım, gel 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 gel. Köpeğin de pek şirin. Ayla teyzeni mi öptün yine?
Yok amca, kaçtım babamdan.
Hmm. Nasıl şey o? İnsan babasından kaçar mı hiç yaramaz.
Babası zorla köye götürüyormuş da ondan Cenap abi.
Allah Allah! Bu yaşlı adam zorla köye götürülür müymüş? İstemiyorsa gitmesin. Bana bak. Bu ısırmaz değil mi?
Isırmaz Cenap amca, çok tatlı. Ne olur sakla bizi.
Tatlı gerçekten. Neydi adı?
Abadi.
Hı. Eyvah! Bu kim şimdi?
Babası herhalde.
<clears throat> Olabilir Sıtkı amca, açma kapıyı.
Olmaz. Aç ibrikçi.
Buyurun.
Gözüm rahatsız ettim. Buraya mı kaçtı o hayırsız?
Burada usta, burada.
Gel bakayım buraya.
Tüh, siz de beni sattınız adiler.
Halt! Nasıl konuşuyorsun öyle amcalarınla? Kusura bakmayın gözüm.
Bakmıyoruz ustacığım, bakmıyoruz. Güle güle, güle güle.
Hadi hakkınızı helal edin. İyi bayramlar.
Size de ustacığım iyi bayramlar. Şey... Bu köpeği bize mi bırakıyorsunuz?
Ee, onu da götüreceğiz gözüm. Şimdi bunu bırakırsam kaçar. Sonra gelir alırım. Yürü.
Yürümüyorum. Hadi bakalım bahane. Böyle yavaş yavaş. İnşallah otobüsü kaçırırız.
Halt! Ağzını ayrı aç. Yürü. Yürü.
Of, of! Bu ne ya? Kabus gibi. Gördün mü başımıza kaldı hayvan. Bağlandık. Ne yapacağız şimdi bir yere giderken? Yanımıza mı götüreceğiz onu da?
Cafer'e bırakırız be abi. Köyde olmazdı. Çoban köpekleri falan. Paralarlardı bu zavallıyı. Hem kıramadım da Davut Usta'yı.
Tamam. Senin sorumluluğunda. Sonra bana al şunu çişe tut filan deme. Hı?
Olur mu Cenap abi?
Adı neydi?
Abadi.
Aa, pek de güzelmiş. Abadi yavrum. Sakın şeker verme hayvana.
Yok Cenap abi. Verir miyim hiç?
Akşam oldu yine. Bu nasıl ülke ibrikçi? Çelişkiler yumağı. Bir bakıyorsun kapıcı şeker satıyor. Bir bakıyorsun manavlığa başlamış. Eskici birden müteahhit oluyor böyle. <laughs>
Oluyor Cenap abi. Bir sayı daha söyle.
Dokuz. Elli bir de olabilir.
Öyle bir yok burada Cenap abi.
Yok mu?
Hey, iki yüz elli milyar var burada. Bayramda çocuklarla buluşacağım. Bir şey de alamadım.
Dibine dar ektiler vallahi şekerlerin. Gelen giden de çikolatalara dalıyor.
Ayla.
Efendim anneciğim.
Sabri Bey niye gelmiyor kızım? Ayıp değil mi? Bayram gelen olur giden olur. Söyle giyinsin.
Bayram bitti anneciğim, bitti. Bugün pazar.
Bitti mi? Ne zaman bitti?
Dün bitti efendim. Dün son günüydü.
Kız sen yalanlara da mı başladın? Kaldırma beni yerimden. Koparırım senin o dilini.
Allah Allah. Kadın bugün de bayram diye tutturdu.
Kapı çalıyor efendim.
Duydum efendim, duydum. Vallahi yine çoluk çocuk doldularsa kapıyı açmayacağım.
Söyle kocan açsın, bayramlaşmaya geliyor insanlar.
Oh, buyurun efendim.
Aa!
Sabriciğim iyi gördüm seni maşallah. İyi bayramlar.
İyi bayramlar efendim.
İyi
Hoş
İyi
bayramlar efendim.
geldiniz efendim.
bayramlar.
İyi bayramlar.
Ay niye orada duruyorsunuz efendim? Otursanıza buyurun.
Hanımefendi oturmaya gelmedik. Şöyle kapıdan hem geçmiş bayramınızı kutlamak hem de...
Ayla, alsanız içeriye çocukları kızım. Şeker verin, mendil verin.
Çocuk değil onlar anneciğim. Cenap beyler, Cenap.
Allah Allah. Bu da iyice sapıttı. Çocuk mu bunlar efendim, görmüyor musunuz? Eşek kadar herifler.
Efendim, eşek mi?
Ah!
Neler söylüyorsunuz Sabri Bey?
Ee, ağzımdan kaçtı efendim, özür dilerim. Vallahi boş bulundum. Sözün gelişi.
Rezalet.
Olur efendim olur. Hepimiz yapıyoruz zaman zaman böyle gaflar. Ee, büyütmeyin, biz şey diyecektik. Acaba şu Almancı dostlarımızın köpeğini birkaç saatliğine size bıraksak?
Onlar da bugün gelecekler.
Aa, memnuniyetle bakardık ama bizim tontoşumuz var efendim. İkisi çok zor.
Evet zor. Bunu düşünmemiştik.
Ah, kapıcıya bıraksanız efendim. Ah, onlar da bugün izinli ama.
Ay ya.
Olabilir Sabriciğim, bir şansımızı deneyelim.
Evet.
Ayla, şeker ikram etsenize kızım çocuklara. Ne bekletiyorsunuz öyle?
Efendim, büyük hanım da tutturdu. Her ne kadar bayram bittiyse de bir şekerimizi almadan gitmeyin lütfen, buyurun.
Bizimkinden ibrikçi. Hı hı. Efendim teşekkür ederiz. Siz de mi Cafer'den aldınız? Halil Gıda Pazarı'nın şekeri. Hmm, bayat.
Duydunuz mu efendim? Bayat Cenap Bey, maalesef bayat.
Ee,
Hı hı.
Dön aslanım dön şöyle dön.
Döndük ya Hüseyin. Aa.
yavaş yavaş be adam. Bir iş yapacaksınız, her tarafı berbat ettiniz.
Bağırtmayın Sabriciğim eskici. Gelmeyeyim oraya çekerim kulağını. Hadi ibrikçi sen de yardım et bakayım hadi.
Öf.
Aman Cafer'cim dikkat, bir yere çarpmayın sakın.
Mal kıymeti bilmiyorlar ki efendim. Eşek gibi o duvardan bu duvara.
Öğrenecekler Sabriciğim, öğrenecekler. Onlar da bir gün adam olmasını öğrenecekler.
Sayende adam da sayılmadık ha.
O senin sayende Hüseyin Efendi. Konuşturma şimdi beni. Yürü hadi yürü.
Eskici hepsi bu kadar mı?
Bu kadar efendim. Siz bir yerleştirin bakın da eksiklerinize buluruz daha bir şeyler.
Kapıya çarpmayın aman Cafer.
Bakıyoruz efendim.
Aman. Cafer'cim dikkat yavaş.
Önünüze bakın, önünüze.
Gel Cafer'cim gel.
Dön dön dön.
Yavaş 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 aman kapıya dikkat.
Gel gel.
Gel gel gel.
E, koy oraya yere o ucu koy koy koy.
Hah.
Şöyle dik.
İndirin şöyle aşağı.
Dik Cafer.
Böyle. İndir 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 indir. Hah güzel güzel.
Bırak siz zahmet etmeyin.
Buyurun hadi. Getirin şöyle. Getirin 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 getirin. Yavaş yavaş koyun. Hah tamam. Hah şöyle koyun. Güzel. E, aman önemli değil İbrikçi kaldırıver kaldırıver kaldır.
Buyurun.
Güle güle oturun.
Buyurun.
Size de çok teşekkür ederiz Celil Bey. Yoruldunuz.
Benim adım Cemil.
Aa, Cemil tabii özür dilerim özür dilerim.
O kadar taşıdık. Bir biranızı içeriz artık.
Bira mı? Biramız var mı Sıtkıcığım?
Olacak Cenap abi, bir bakayım.
Hadi canım bir bak.
Hadi Sevim basmadan.
Aa, çektin yine bir anı Cemil abi. İşin iş.
Yüz vermeyin bu adam efendim bu kadar.
Sabriciğim insanları biraz hoş göreceksin.
Eh ben bunlara yarın bir de cila attım mı? Yenisinden güzel olur vallahi.
Efendim, güle güle oturun. Sorması ayıp ama para mı verdiniz bu külüstürlere?
Külüstür mü dedin?
Külüstür ya ne?
Sensin külüstür.
Ya.
Para vermedik ama vereceğiz Sabriciğim vereceğiz.
Yazık efendim, yani on para etmez.
On para etmez mi?
Soğuk mu biranız Cemil Bey?
Buz gibiymiş. Sevim görmesin.
Hmm.
Afiyet şeker olsun canımın içi.
Sen öyle dedin ama Sabri Bey on para etmez falan. Hor görme sen o eşyayı öyle. Hepsi antika. Aziz Bey'in evinden rahmetli.
Ölü soyucular sizi.
Ölü mü Sabriciğim?
Evet efendim.
Bir ölünün eşyaları mı bunlar eskici?
Öyle de efendim. Sizden iyi olmasın hakiki beyefendi. Sizin gibi doğma büyüme İstanbullu rahmetli.